Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ark Fjordur'un yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şu tek bir karka, karka ile bakalım bütün mini bossları kesebilecek miyiz? Bunun bir denemesini yapacağız. Bakalım mini bossların hepsini kesebiliyor muyuz tek bir karka ile? Şimdi karkamızı kozaya alalım ve ilk boss'umuz olan Beyla ile başlayalım. Evet, Beyla'nın mağarasına geldik. Şimdi buradan içeri gireceğiz. Bakalım karkamız tek başına Beyla'yı kesebilecek mi? Şuraları bir temizleyelim. Bakalım başka canlı kaldı mı? Yok. Şimdi şuradan karkamızı çıkaracağız. Da şöyle şuraya çıkartayım tam öne. Tamam. Sen burada bekle karka. Ben herhangi müdahale etmeyeceğim. Eğer kesemezse öyle müdahale ederim. Aksi takdirde kendi tek başına uğraşsın. Bakalım kesebilecek miymiş. Şuradan otuz tane kaynak atalım şuraya. Tamam. Beyla'mız gelsin.
Saldır şuna. Karkamızın ilk boss fight'ı başladı. Bakalım tek başına bunu kesebilecek mi? Şu an iyi gidiyor. Hiç fena değil. Hani Karka'da herhangi bir güçlü eğer de yok. Normal demircide üretilen yirmi beş savunma veren kendi eğeri. Hani öyle destansı bir şey de yok üstünde. Bakalım ne kadar geriye ittirecek. Bir yerde sıkışacaktır. Şu an sıkıştı oraya. Tamam. Fight burada devam ediyor böyle. Herhalde bunlar dışarı çıkacak bu, bu gidişle. Beyla'nın canını yarıdan indi aslında aşağıya. Şu an kendi özel saldırılarını kullanmaya başladı. Eyvah. Dışarı çıkmayın, burada kalın. Hah. Eğer Karkan'ın canı çok azalırsa her boss'a giderken canını fullleyip gideceğiz. Bunu kestikten sonra bir bakalım. Şu an kesecek gibi duruyor. Dediğim gibi eğer kesemezse ben onu şeyle, Shadow Min'le beraber keserim. Ama keser ya Karka. Şu an gayet iyi gidiyor. Son canları Beyla'nın. Evet.
Hadi karka. Son birkaç vuruş. Ve kazanan bizim taraf oldu. Karkamız kazandı. Hemen şöyle bir canına bakmak istiyorum. Hmm, bayağı gitmiş. Dediğim çok fazla değil aslında. Pompalı da vermiş bakın. otuz iki K canı vardı, yirmi ikiye yani on K canını götürmüş bu. Ne vermiş bize? Buradan tehlikeli kıyafet pantolon vermiş. Pompalı vermiş. Aslında ben pompalı bulmuştum. Bakın şurada pompalım var benim. beş yüz elli altılık bir tane destansı pompalım var. Neyse bunu da koyarız eve. Bu Quetzal platform herhalde. Tamam, Quetzal'ımız da var zaten. Bu da üstün zıpkın. Ha, bunu yapabilirim bak. Benimki normaldi ama bu üstünmüş. Bunu yaparız. otuz element. Deri. Bakalım iki yüz kırk sengel. Başka da herhangi bir şeye şu an için gerek yok gibi. Karka biraz acıkmış. Durun şuradan et atayım biraz. Yesem bunları karka. Canı çok hızlı doluyor. Baksana da kendi kendine ne kadar hızlı dolduruyor canını. İçinde et olduğu sürece çok hızlı bir şekilde kendi canını fullleyebiliyor. Tamam. Şimdi ikinci boss'umuz olan şeye gideceğiz. Hmm, Skull ve e, neydi? Hati ve Skull'a gideceğiz. Kurtlara gideceğiz şimdi. Onlar biraz daha zorlu bundan. Bakalım karkamız orada ne yapacak? Beyla'yı mağlup etti. Şimdi sıra Hati ve Skull'da. Hadi orada görüşürüz. Şimdi buradan Hati ve Skull'a gidelim. Teleportu burada da açabiliyormuşuz. Ne güzel. Ve Asgard'dayız. Evet. Hati ve Skull. Ne taraftaydın? Şurada terminalimiz orada olduğuna göre. Hmm. Büyük ihtimalle terminalin şu sağ tarafında kalacak. Biz biraz ters geldik ama olsun. Evet, karşımızda bir tane Alfa Karno var. Seviyesi kaçmış bakalım hemen bir. elli beş, çok güzel. Bunu keselim. Karnocum gel. Tamam, Karno'yu da kestik. Şu Allosaurus'ları da keseceğim. Bunların beyni çünkü bize lazım olacak.
Şöyle. Ama seviyeleri gerçekten çok yüksekmiş ya. Biri yüz elli, biri yüz kırk beşmiş. Yazık oldu. Sağlık olsun. Gene buluruz. Allosaurus bir sürü var. Biz şu an nereye geldik? Ben tam olarak bilemedim ya. Durun bakalım bir. Hati ve Skull'u arayacağız diye. Çok farklı yerlere geldik herhalde. Öbür tarafa mı gideceğiz? Öbür tarafa gideceğiz. Tamam. Evet işte burası. Hati ve Skull burada. Hemen şöyle bir bakalım etrafta temizlenmesi gereken herhangi bir canlı var mı? Yok. Bir Argent bir de Enki var. Onlar da bize sıkıntı yapacak değildir. Şimdi burada ben senden ineyim Shadowmane. Burada Desmodus'a bineceğim. Yukarıdan takip edelim. Sende ne var? Bakalım şu Allosaurus beynini ver. Derileri, kitinleri, etleri hepsini ver. Tamam. Şimdi karkamızı çıkartalım burada. Karkamız burada. Gel. Tamam şurada çık sen karka. İçine de lezzetli et atacağım senin. Şöyle. Ondan sonra ben Desmodus'a bineceğim için Desmodus'u da çıkartayım şuraya. Tamam. Şimdi teleportu aktif edeyim. Ondan sonra Desmodus'u da yukarıdan izleyelim. Bakalım karkamız burada ne yapabilecek. Tamam. Hati ve Skull geliyor. Hadi bakalım karka. Sendeyiz. Şunlara saldıracaksın, tamam mı? Şöyle hedefime saldır diyeyim hatta. Biz de şöyle yukarıdan bakalım. Bakalım. Şu an iyi gidiyor gibi. Kurtların ikisini aynı anda vurabiliyor. Hati ve Skull'a. Ama onlar da karkamıza iyi vuruyor yalnız ha. yüz doksan yüz doksan vuruyorlar. Bunlar bayağı bir zorlayacak bizim karkayı. Hem yakıyorlar falan.
Eğer karkayı öldürürlerse dediğim gibi ben bunları Shadow Min'lerle falan bir şekilde öldüreceğim. Ama karkamız da öyle ölecek gibi bir hayvan değil. Da kanamış ama biraz ya. Baksanıza. Karkayı öldürecekler mi yoksa? Hati ve Skull tek bir karkayı öldürebiliyor demek ki. Şu çıkarttığı yavru kurtlar falan da var. Eyvah. Hadi karka dayan. Bunları kesebilirsin. Hadi. Hadi aslanım. Karka şu an çok zor durumda gerçekten. Karkayı Yutyrannus'la birazcık desteklesek güzel olurdu belki ama şu sarı kurt öldü ölecek. O ölürse eyvah, karka bayağı kanamış ya. Bunlar benim karkamı yiyecek herhalde. Bir bakayım ben. Hadi karka, hadi karka, ölme. Sen bunları öldürebilirsin. Sarı kurt öldü ölecek. Öldü. Biri öldü. Hadi bir tane kaldı. Hadi. Hadi ölmeden şunu öldür. Hadi. Saldır ona, saldır. Aferin sana. Saldır ona. Hadi aslanım. Saldır şuna. Hah. Bakalım. Bu niye saldırmıyor şu an? Allah Allah. Tek başına kaldığı zaman saldırmıyor mu yoksa? Karka sen saldır ona. Aferin. Karka ne kadar kanamış baksanıza. Bu demek ki yanında diğeri de olduğu zaman mı saldırıyor ya da bilemedim ki neden durdu baksanıza. Ha şimdi hasar veriyor, çok az veriyor. yüz yirmi vuruyor. Bir kere vurdu onu da. Ama bizim karka vurmaya devam ediyor şu an. Hadi karka. Onu öldürebilirsin. Hadi aslanım. Ama çok canı gitti ya. Ama öldürdü. Helal olsun. Vallahi ölecek diye korktum ha. Şuna baksanıza ne kadar kanadı. Canı kaç kalmış hemen bir bakalım. otuz iki K candan yedi K kalmış. Gerçekten çok çok fena. Tamam. Neler aldık biz? Şundan gene vermiş bize. Mining drill diye. Mining drill. Ondan sonra e, neymiş bu? Ichthyosaurus eğri. Ne bu bilmiyorum ama bu da bir yer. Şunu alalım. Şu büyük ihtimalle şeydir. Megatherium eğri. kırklık.
Tamam, şunlar Hatirelik. Şu da Skull Erik. Sonra Cybertooth eğeri vermiş. iki yüz otuz üçlük kamçı vermiş. Riot kask. Şu Andrew Sarkus eğri. İşte bu mükemmel oldu. Aa, ama şey çok düşük ya. Zırhı elli altıymış. Tüh. Silah hasarı iki yüz altmış bir ama zırh elli altı. Tüh, keşke daha yüksek olsaydı ya. Neyse, sağlık olsun. Kestikçe daha ileri gelir. Kask gelmiş. Gene Riot kask. Hmm, geliştirilmiş tabanca. otuz tane şey vermiş bize. Tamam. Sana biraz daha fiziksel hasar vereceğim. Canını hızla doldurmaya devam ediyor zaten. Ben bayağı ağırlaştım ama ya. Neyse. Karkamız bunları da kesmeyi başardı. Şimdi sıra neydi? Şimdi sıra en zor olan Kaya Ayı boss'unda. İşte orada Karka'yı bilmiyorum. Karka onu kesebilecek mi, kesemeyecek mi? Neyse, gidip göreceğiz bunu da. Bu Hati ve Skull'u kestiğine göre bence onu da kesebilir. Neyse. Orada görüşürüz arkadaşlar. Karkamız canını toparlasın. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar. Jotunheim'a geldik. Şimdi de üçüncü boss'umuz ve en güçlü boss olan Kaya Aya boss'unu deneyeceğiz. Karkamız hazır. Ben şu yukarıya yine bir Velonasaurus çıkaracağım. Ne olur ne olmaz. Eğer Velena, e, karkamız ölürse işi Velonasaur'la bitireceğiz. Hemen şuraya bir tane Velonasaur atayım ben. Sen burada bekle Velona. Ben şuradan aşağıya ineyim. Bizim Kaya Aya boss'unu. Kayı, Kaya Ayı boss'u. Şuradan terminalden bunu aktif edeyim. Tamam, hemen kaç. Hop, biz şuraya gelelim. Sen şuna saldır. Hah. Hadi bakalım. Bu fight nasıl olacak? Ayı da hiç şey vurmuyor ya. Çok hızlı vuruyor. Baksanıza iki yüz, iki yüz, iki yüz yetmiş, iki yüz yirmi. Eyvah. Ne kadar büyük bir şey ya ama postunu aldığımızda küçücük bir şey ortaya çıkıyor. Keşke şöyle ihtişamlı bir şey verse. Ya da bunların evcilleştirilebilecek halleri olsaydı. Şuna baksanıza ya. Neyse. Şu an karkamız bayağı iyi vuruyor.
Bakalım hangisi yenecek. Çok merak ediyorum. Ya Steinbjorn bizim karkamızı yiyecek ya da karka Steinbjorn'u yiyecek. Hati ve Skull'u kestikten sonra bence bunu keser ya. Kesemez mi? Hati ve Skull gerçekten çok zorladı var ya. Sona doğru ölecek zannettim ama bir şekilde karka kendini kurtarmayı başardı. Bakalım burada ne yapacak. Yine biraz biraz kanamaya başlamış. Ben bunun içine et atmayı unuttum ya. Keşke lezzetli et atsaydım ama bayağı kanamış ya. Daha ayının bayağı canı var baksanıza. Eyvah eyvah. Bu kez yoksa başaramayacak mı? Dediğim gibi bu kaya ayı boss'u gerçekten çok güçlü. Hani diğer mini boss'ların içinde en zor olanı bu. Geçen sefer biz bunu Velonasaur'larla falan bir ordu yaparak kesmiştik. Ama böyle e, tek bir başına bir tane karka ya da giga bence bunu kesemez ya. Baksanıza karkamız şu an ölmek üzere. Eyvah eyvah. Öldürecek mi yoksa? Bayağı kanamış. Daha ayının canı yarıya bile gelmedi. Eyvah. Karkamızı yedi yala. Vallahi şu karkanın haline bakın. Senin intikamını alacağım karka, hiç merak etme. Verona bu işi halledecek. Karkamızı öldürdü ya. Tüh. Neyse. Biz Velonasaur ile bunu öldürelim. Şuna baksanıza. Gerçekten çok özel şeyleri var. Ee, saldırı stilleri var. Tamam, stamina bitti. Biraz stamina molası. Karkamızı yedi. İşlerinde gerçekten en güçlüsü Kaya Ayı, Kaya Ayı boss'u ya bu Steinbjorn. Ama Velonasaur yukarıda olduğu için bunu böyle taret moduyla çok rahat bir şekilde öldürür. Hasar almadığı için taret modu bunu öldürmeye yeter.
Ve finish. Bizim karkanın intikamını almış olduk bu sayede. Sen bizim karkamızı öldürdün. Seni kaya ayı bosu seni. Üstüne baksana da şöyle taşlardan maşlardan kendini goleme çevirmiş ya. Ne kadar savunmuş kendini öyle. Neyse öldürdük. Bakalım bize ne verdin sen? Bir silah vermiş, saldırı tüfeği. Tamam. otuz tane element. Diplo yeri. Bu da Velonasaur yeri vermiş. Plan aslında. Bizde yüz elli yedilik böyle bir şey var zaten. Megala Koros eğri. Keros. Tamam. Bu neymiş? Mosasaur eğri. Tamam. Bir tane de Steinbjorn Relic almış olduk. Ama ne yazık ki karkamız öldü ya. Tüh. Neyse şu eğerini ver, zaten normal bir eğerdi. Yazık oldu baksanıza ya, otuz iki K canı vardı, yalan etti. Bir ara bunu Giga ile de deneyelim. Şöyle güçlü bir Giga bulursak getirelim. Aynı böyle otuz iki K canı olan neredeyse birbirine eşit bir şekilde bakalım. Giga bunu tek başına kesebilecek mi? Ama ne yazık ki karkamız kesemedi. Diğer üç boss, iki boss'u kesti. Ee, Beyla'yı kesti. Hati ve Reli'yi ke-, Hati ve Skull'u kestik. Ama Steinbjörn'de ne yazık ki kesemedik. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.